Bu merkezi çalışmalarını başlattılar. Tamamlamak, açmak bize nasip oldu. Tabii devlette devamlılık esas ama devlette sürdürülebilirlik de çok önemli ve anlamlı olduğunu ifade etmek istiyorum. Büyük bir kompleks. İlk olarak kültür merkezi olarak planlanmış. Daha sonra biz geldiğimizde özellikle bu bölgede aile sağlığı merkezi ve sağlıklı hayat merkezine ihtiyaç olduğunu gördük. Hemen Sağlık İl Müdürümüze irtibata geçtik. Bir katını aile sağlığı merkezi ve sağlıklı hayat için Sağlık İl Müdürlüğümüze tahsis ettik. Bu bölge, bu mahalle şehrimizin en büyük mahallesi. Çocuklarımız ve gençlerimizin faydalanacakları bir kütüphaneye ihtiyaç var. Kültür İl Müdürümüze irtibata geçtik. Sağ olsun onun da destekleriyle bir katını biz kütüphane olarak ayarladık. Spor İl Müdürlüğümüze tahsis ettik. Tabii kadınlarımızın, gençlerimizin kültürel faaliyette bulunacakları, özellikle kurslara katılacakları, kendi gelişimlerine katkı sunacakları bir alana da ihtiyaçları vardı. Bir katında belediye olarak biz kendimize tahsis ettik ve böylece biz aslında bir binada 4 tane kurumun yer aldığı iç içe sürdürülebilir bir binayı şehrimize kazandırmış olduk. Bu açıdan ben bu çalışmanın çok kıymetli olduğunu ifade etmek istiyorum. Belki de Türkiye'de bu şekilde 4 tane kurumun iç içe olduğu ilk ve tek yerde burası olduğunu ifade etmek istiyorum. O yüzden şehrimiz şanslı. Şeyh Şamil Mahallesi'ndeki hemşerilerimiz çok şanslı. O yüzden de ben tekrar diyorum ki bu çalışma bu açıdan da şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Ölçülür. Bu anlamda bugün hizmete açılan bu merkez insan odaklı hizmet anlayışının da önemli bir yansımasıdır aslında. Burada Sağlık Müdürlüğümüz, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz, Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz ile Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hizmetleri bir arada yürütülecek. Çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlarımız ve yaşlılarımız aynı çatı altında hayatın farklı alanlarında buluşacaklardır.
Abi biz, dayı bize de çek, biz burada değiliz. Hocam ben
Baba senin miydi araba? Tamam.
Hocam
Mustafa Kaynak nerede acaba? Gel bakalım. Kolay gelsin.
Nesillerimizi iman üzere, istikamet üzere daim eyle. Amin. Velhamdülillah.
Evet, hayırlı olsun. Güzel bir mekana kavuştunuz. Güle güle kullanın. Allah kaza bela vermesin inşallah diyelim.
Tamam mı?
Gençlerimize, kadınlarımıza, çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.